Evet çocuklar, Renkli Sınıf kanalımıza hoş geldiniz. Bir önceki dersimizde 4. sınıf Fen Bilgisi Yer Kabuğunun Yapısı konusuna başlamıştık. Şimdi konumuzla devam ediyoruz. Evet çocuklar, hemen bir önceki derste çizdiğimiz resmi hatırlayalım. Kısaca da bir özet geçelim. Ne olmuştu burada çocuklar? Burada biz magmanın hareketlerinden bahsetmiştik. Magmanın yeryüzüne çıkması, yeryüzüne çıkmasıyla beraber oluşan, gerçekleşen olayları anlatmıştık. Bu olaylar sonucunda da bugün yaşadığımız dünyaya gelmiştik çocuklar. Bunlardan bahsederken nelerden bahsettik? Üstüne geçelim. Madenlerden bahsettik, dinozorlardan bahsettik, bizden önce yaşamış olan canlılardan bahsettik. Bir balık vardı, ondan bahsettik. Şimdi çocuklar o balığın olduğu kısma, madenlerin olduğu kısma ve dinozorların olduğu kısma gelinceye kadarki bölümü anlatacağız sizinle. Çocuklar öncelikle bir sizinle hemen madenler konusundan başlayalım. Ne demek maden çocuklar? Çocuklar maden şu, böyle yer altındaki eriyik halde bulunan mineral ve kayaçların magma aracılığıyla yeryüzüne çıkmasıyla beraber yerin altında bu minerallerin sertleşip katılaşmasıyla beraber bazı özel maddeler oluşmaya başlamıştı. Bunlar birikinti halindeydi. Biz bunları kullandığımız resimde çizip belli etmiştik. İşte bunların olduğu yapılar yerin altında kalıyor demiştik. Ve bu yerin altındaki bu özel oluşan mineralleri çıkarmak için, yeryüzüne çıkarmak için biz ne yapıyoruz? Maden ocakları kuruyoruz çocuklar. Maden ocaklarının içerisinde orada bulunan maden hangisi ise işte altın, kömür, bakır, demir, bunun gibi madenlerden oluşan yapı hangisi ise onun için ocaklar kurulur. Orası maden mühendisleri ve maden işçileri ile beraber kazılarak yeryüzüne çıkarılır. Yeryüzüne bunlar çıkarıldıktan sonra ne olur çocuklar? Biz bunları direkt kullanabiliyor muyuz? Yani alıp hayatımızda hemen bir yere sokabiliyor muyuz? Tabii ki hayır. Öncelikle biz bunları ne yapıyoruz? Günlük hayatımızda işlemeye başlıyoruz. Daha kullanılabilir bir hale getirmeye çalışıyoruz çocuklar. Madenleri günlük hayatımızda bizim ne işimize yarıyor böyle işlendikten sonra? Çocuklar madenler günlük hayatımızda bize ısınma, enerji, Takı, aksesuar, yapı malzemesi gibi alanlarda sıklıkla yardımcı olur. Biz bu alanlarda madenleri sürekli kullanırız. Örneğin taş kömürü, kömürle ne yaparız çocuklar? Kışın eskiden özellikle, şu an daha çok doğalgaz kullanıyoruz ama kışın özellikle böyle sobalı evlerimizde sobanın içinde kömür yakarak evi ısıtırdık. Altınları, yerin altından çıkan bu altın madenini işleyerek böyle bilezikler, takılar, çeşitli aksesuarlar oluştururuz. Bunun yanında yer altında çıkan bu demirleri kullanarak inşaat malzemeleri, araba sektöründe kullanılan bu araba saclarını ve diğer birçok alanda kullandığımız yapılara dönüştürürüz. Çünkü bunlar, madenler bizim hayatımızda çok geniş kullanıma sahip çocuklar, böyle saymakla bitmez bunlar. Çıkarılan madenlerin çoğu işlenerek hazır hale gelir. Buradaki altın örneğinde gördüğünüz gibi yer altından demir bu şekilde çıkıyor mu? Hayır, bu demir önce eritiliyor, sonra kalıp haline getiriliyor, sonra böyle inşaat demiri haline getiriliyor. Daha sonra böyle araba parçaları için kullanılacak saç dökümler haline getiriliyor. Şöyle saç dökümler diye yazalım. Saç dökümler haline getiriliyor çocuklar. Böylece araba parçaları bu dökümler sayesinde oluşturuluyor ve bizim bugün kullandığımız araçların birçoğunda da bu madenleri kullanmış oluyoruz. Evet çocuklar, gelelim bu madenlerden bazılarıyla alakalı bilgiler vermeye. Çocuklar, en değerli madenlerden bir tanesi altın çocuklar. Altın yerin altından aslına bakarsanız böyle çıkar. Bu işlenir, belli bir kalıba sokulur, belli bir şekle sokulur, günlük hayatta kullanılabileceğimiz bir yapıya getirilir ve ondan sonra biz bunları günlük hayatta takı ve aksesuar olarak kullanırız. Yine gümüş çocuklar, gümüşü de yine biz takı olarak kullanabiliriz. Bunun dışında gümüşü günlük hayatımızda kullandığımız farklı alanlar da var. İşte nedir mesela, bazı metallerde gümüş karışımları vardır. Onun dışında elektrikle ilgili konuların bir bölümünde gümüş kullanılır. Çok yaygın bir alanda kullanılır çocuklar bunlar. Mermerler bugün bizim evimizdeki mutfak tezgahlarımızda granitle beraber çocuklar kullanılır. O tezgahın üstündeki muslukları kaplayan o üstündeki bölüm var ya, mutfağımızda gördüğümüz o bölüm. İşte buralarda mermer, granit gibi madenler kullanılır. Bunun dışında civa çocuklar. Civa daha çok bizim nerede? Termometre. Termometreyi duyduk değil mi daha önce? Kesinlikle duyduk. Mesela termometrede ısının belirlenmesinde biz bu civa madeni sayesinde kullanılırız. Civa da yine bir madendir. Yer altından çıkar. Kömürden zaten bahsetmiştik. Hepimiz biliyoruz. Onun dışında bizim günlük hayatta çok da rastlamadığımız uranyum, çinko gibi maddeler var. Aslında bunların da günlük hayatımızda çok yaygın bir kullanımı var çocuklar.
Evet çocuklar, diğer madenlerimizde de yine birkaç tanesinden örnek vererek devam edelim. Çocuklar, bor madeni var. Dünyadaki borun %70 %80 arası bizim ülkemizdedir. Bor nerede kullanılır? Çocuklar, bor uçak yakıtı, seramik, temizlik alanlarında kullanılır. Deterjanı falan yapılır. Demirden bahsetmiştik. Demir sert madendir. Diğer madenlerle birleşir. Bir araya gelerek mesela çelikleri oluşturabilir. Otomotiv ve inşaat sektöründe çok yaygın olarak kullanıma sahiptir. Yine bakır çocuklar, bakırın resmini de burada görüyorsunuz. İletken bir maddedir. İletken ne demek? Elektrik alanında böyle elektriği kablolar aracılığıyla biz evlerimize taşıyoruz ya, işte o kabloların içinde bakır var çocuklar. O bakır sayesinde evlerimize elektrik geliyor. Diğer elektronik ve teknolojik araçlarda da çok yaygın olarak bakır kullanılır. Altından bahsetmiştik. Değerli bir madendir. Maddi değeri çok yüksektir. Takı, aksesuar gibi alanlarda kullanılır. Evet çocuklar, bunun yanında geldik madenler bittikten sonra fosillere. Fosillerden bahsetmiştik değil mi? Bir balıktan bahsetmiştik. O balığın etrafını bir kayaç kaplıyor demiştik. Ve milyonlarca yıl sonra o kayacın içinden balık bozulmadan çıkıyor demiştik. Burada bunun bir örneği var. Bu resme baktığınız zaman bu balık bundan milyonlarca yıl önce yaşamış bir balık olabilir. Süresini çok tahmin edemeyiz. Ama balığın bozulmadan o etrafını kaplayan kayaç sayesinde günümüze ulaştığını görüyoruz çocuklar. Şimdi fosil bir zaman yaşamış olan bitki, hayvanların kayaçlar içerisindeki kalıntılarına deniyormuş çocuklar. Aynen burada gördüğünüz gibi. Canlılara ait kemik, diş, boynuz gibi sert kısımların üzeri suyun dibine çöken kayaç parçaları ile kaplanır. Her zaman suyun dibine çökmesi gerekmiyor çocuklar. Mesela dinozorlar için birazdan bunu göreceğiz. Oraya geldiğinde ayrıca anlatırız. Burada balıktan bahsettiği için suyun altında balığın üstünü kapatan o tortulardan, kumlardan, daha sonra o kumların sertleşip kayaç haline dönüşmesinden bahsetmiş. Dinozorun örneğinde de dinozorun nasıl kaplandığını biz size anlatacağız. Evet, canlı kalıntısı uzun yıllar içinde bulundukları bu kayaç tabakasında dış etkenlerden korunur. Özellikle oksijenden çocuklar. Oksijen aslında bizim yaşam kaynağımızdır ama oksijenin bir özelliği daha var. Oksijen canlılardaki çürümeyi gerçekleştiren bir olaydır. Çünkü oksijenin yanıcı bir özelliği vardır. Evet çocuklar, o oksijenle irtibatını kesen bu kayaçlar sayesinde bu canlıların yapısı bozulmadan, tabi etleri falan çürür, sadece bu sert yapıları kalıyor demiştik. Kemik, diş, boynuz gibi. Bu yapılar o kayaçların içinde günümüze ulaşabilir. Kayaçların içindeki mineraller bu kalıntıların sertleşmesiyle fosil haline dönüşür çocuklar. İşte bizim fosil dediğimiz şeyin oluşumu aşağı yukarı budur.
Fosiller bizim ne işimize yarar çocuklar? Biz fosillere bakarak neyi öğrenebiliriz? Çocuklar, fosiller geçmiş hakkında birçok bilgi verir. Geçmişte yaşayan canlıları bize gösterir. Kayaçların hangi jeolojik zamanda bizden ne kadar zaman önce oluştuğunu gösterir. Bulundukları bölgenin geçmişteki yeryüzü şekli ve iklimi hakkında bilgi verir. Biz az önce resmimizi çizerken ne yapmıştık? Suyun altında kalan bölümler vardı. O suyun aşındırdığı bölümler olacaktır. O zamanlarda yağan yağmurlar, karlar, doğa olayları. İşte bu fosiller sayesinde biz bu olayları az çok tahmin edebiliriz. Bulundukları bölgenin geçmiş yeryüzü şekli, iklim hakkında bilgi verir demiştik. Jeolojik zamanlarda yaşanmış ve nesli tükenmiş, özellikle bugün bahsettik biz bundan, dinozor dedik. Dinozorlar hakkında bize bilgiler verir. Tabii geçmişte nesli tükenen diğer canlılar da var ama en bilindiği dinozor olduğu için onu veriyoruz. Canlıların geçirdikleri evrim hakkında bilgi verir. Canlılar bugün bizim gördüğümüz gibi değildi. Geçmişte farklı görüntülere sahiptir. İşte bu görüntüler fosiller sayesinde bozulmadan o kayaçların içinde durması sayesinde biz canlıların nasıl olup neye dönüştüğü hakkında bilgi sahibi oluruz. Bunun dışında tek fosil yakıtlar, fosiller bunlar mı? Tabii ki değil. Kömür, petrol, doğalgaz gibi maddeler de fosil yakıttır çocuklar. Fosil yakıt ne demek? Biz bunları günlük hayatımızda petrolü, doğalgazı, kömürü kullanmıyor muyuz? Kullanıyoruz. İşte ısınmada kullanıyoruz, araba yakıtında kullanıyoruz. Evimizdeki ocaklarımızda doğalgazları kullanıyoruz. Bu sayede yemekler pişiriyor annelerimiz. İşte bunların hepsi fosil yakıttır çocuklar. Bunlar bitki ve hayvan kalıntılarının milyonlarca yıl çocuklar toprak altında kalmasıyla oluşur. Bunlar asla yenilemez çocuklar. Yersek ne olur? Çok büyük sonuçları olur. Zehirleniriz falan filan. Evet, şimdi devam edelim. Size hemen fosil örneği gösterelim çocuklar. Burada yakıt olanlardan başlayalım. Toprağın altında biriken fosiller milyonlarca yıl içinde kimyasal değişimlere uğrayarak fosil yakıtlara dönüşebilir. Bakın burada kömür var. Şurada hemen bir petrol çıkarmaya yarayan bir sondajımız var. Hem de Türkiye'ye ait. Evet, burada da yine doğalgaz sondajı var çocuklar. Bunların hepsi toprağın altından çıkıyor. Bulunduğu bölgelerden bu tesisler kurularak toprağın altından toprağın yüzüne bizim yaşadığımız hayata, kullanımımıza geliyor çocuklar. Bununla beraber peki toprağın altında bir tek bunlar mı kalıyor? Hayır. Biz ne demiştik? Toprağın altında daha önce bizden önce yaşayan insanlardan bahsettik değil mi çocuklar? Onlar toprağın altında kalmıştı. Onun üzerine yeni tabakalar gelmişti. Toprak erozyonla, rüzgarların savrulmasıyla, yağışlarla beraber üstü kapanmıştı. İşte orada oluşan yeraltı şehirlerini gün yüzüne çıkaran bir bilim dalı var. Bizden çok uzun zaman önce yaşayıp şu an yerin altında olan şehirleri çıkarmak için eski kültür medeniyetleri günümüze ulaşmış maddi kalıntılarını inceleyerek yeniden kurmaya çalışan bir bilim dalı var. Bu bilim dalı hangisi?
Bu arkeoloji çocuklar. Yani toprağın dibinde kalan kısacası eski medeniyetlerin yaşadığı bölümü gün yüzüne çıkaran bir bilim dalı varmış. Bunun ismi de arkeolojiymiş çocuklar. Bizim ülkemizde de yeraltı şehirleri var. Yeraltı şehri dememizin sebebi ne? Bugün bizim yaşadığımız dünyanın altında kalmış, üstü toprakla örtülmüş, kaybolmuş olduğu için yeraltı şehri diyoruz. Mesela Alacahöyük'ü duymuşsunuzdur. Ben hemen şuraya sizin için Alacahöyük olarak yeraltı şehri ülkemizdekilerden bir tanesinin ismini yazayım. Geçmişte yaşayan insanların kurduğu bir şehir. Biz buradan ne anlıyoruz? Bizden önce burada insanlar yaşamış. Bu insanlar nasıl yapılarda yaşamış? İşte bu arkeoloji bilimi sayesinde bunlar gün yüzüne çıkıyor. Arkeoloji bilimiyle ilgilenen insanlara arkeolog diyoruz. İnsanlık tarihi ve tarih öncesi hakkında bilgi toplamak için eski uygarlıkların geride bıraktığı mimari yapı, eşya, kemik gibi kalıntıları inceliyor. Burada da görüyorsunuz. Bu işi yapan kişiye de arkeolog denir. Az önce biz fosillerden bahsetmiştik çocuklar. Bu fosilleri gün yüzüne çıkaran bir meslek grubu var. Önce size buradan bir fosil göstereyim. Çocuklar biz az önce dedik ya etrafını kayaçlar kapatıyor diye. İşte bu etrafını kayaçların kapattığı fosiller aşağı yukarı bu şekilde görünüyor. Bakın burada bir balık fosili görüyorsunuz. Neredeyse kafa yapısı hiç bozulmamış. Yüzü, ağzı, dişlerini görebiliyorsunuz. Bu bir taşın içinde çocuklar hapsolmuş. Bunun bir kayaç olduğunu düşünelim. Bu kayaç kırıldığında içindeki bu balık ortaya çıkmış. Balıkların kayaç tarafından kaplanması aşağı yukarı şu şekildedir. İçindeki kemik yapısı kalıyor. Etrafını şöyle bir kayaç tabakası sarıyor. Yukarıda gördüğünüz yapının içeride ilk oluşmaya başladığı şekilde bu şekildir çocuklar. İşte bununla ilgilenen bilim dalı da var çocuklar. Az önce nasıl yeraltı şehirleriyle ilgilenen arkeoloji, arkeolog diye saydık. Bununla da paleontoloji diye bir bilim dalı var. Bu ilgileniyor. Fosillerle uğraşan bilim dalıymış bu. Fosillerle uğraşan bu kişilerin, bu fosilleri araştırma yapan kişilerin isimleri ise paleontologmuş. Paleontolog da bu meslek grubunun altında çalışan insanlardır çocuklar. Paleontologlar bizim az önce söylediğimiz bu balıkların, birazdan size bir dinozor fosili göstereceğiz. Oradaki fosilleri gün yüzüne çıkarıp bizim hayatımıza, yeryüzüne çıkarıp bize gösteren kişilerdir. Evet çocuklar, son olarak bununla alakalı da size hemen bir dinozor fosilimizi gösterelim. Biz ilk başta ne dedik resmimizi çizerken? Toprağın altında bizden önce yaşayan canlılar var. Biz onları hiç görmedik. Varlığını nasıl bilebiliyoruz? İşte varlığını az önceki paleontolog veya paleontoloji bilimiyle ilgilenen kişilerin yer altından bu şekilde çıkarıp böyle etrafını güzelce temizleyip Kemik yapısına zarar vermeden işte şu yanda gördüğünüz hale getirip tekrar onun iskelet yapısını oluşturan, bunu getirip günlük hayatımızda müzelerde görmemizi sağlayan, eskiden yaşayan bu canlılar hakkında fikir sahibi olmamızı sağlayan meslek grubuydu. Evet çocuklar, yer kabuğunu anlattık. Madenler ve fosiller hakkında da bilgi verdik. Bir sonraki dersimizde de dünyamızın hareketleriyle ilgili bilgi vereceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Videomuzu bitirmeden önce de kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın çocuklar.